Şimdi içinde bulunduğumuz bamya tarlası Amasya cinsi.
Evet. Evet, Amasya bamyası.
Amasya cinsi bamyanın özellikleri nelerdir?
Küçük çiçek bamya dediğimiz şeydir.
Hı?
Zaten bunları çiçeklerinden ayrıldığı zaman küçücük bir hale gelir. Biz bunları ipe takıyoruz. Kuruttuktan sonra sofralarımızda çorba olarak kullanıyoruz.
Hani bu Konya'nın meşhur bamya çorbası.
Evet, meşhur, evet, bamya çorbasında elde ettiğim şey.
Ekşili ekşili çok güzel olur.
Ekşili ekşili gerçekten çok güzel oluyor ve çok beğenilen bir şey.
Şunu da alabiliyor muyuz o zaman? Şu da tut, toplanır.
Yok, bu daha olmayan bir şey. Daha çiçek açmamış.
Aa, bu açmamış mı?
Evet, açmamış. Şöyle söyleyelim. Bakın şuradan başlayalım.
Bu olmuş mu?
Evet, bu olmuş. Biz bunları koparıyoruz.
Koparıyor.
Evet, evde iğneyle ipliklere takıyoruz ve çiçeklerinden, evet, çiçeklerinden ayırıyoruz.
Çiçeğini çıkar. Çok küçük, minicik.
Ondan sonra kurumaya, kiremit altında kurumaya.
Bu oluyor mu?
Evet, bu oluyor zaten, bundan başkası olmuyor. Zaten özelliği çok fazla tüylü olduğu için çok fazla zaten yemeklik olarak da kullanamıyoruz. Size gösterebilmek için toplamadık.
Bu şekilde topluyorsunuz.
Evet, ipleri diziyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra zaten yapmış olduğumuz şeylerde ilk önce bunun biraz tüylerini tavada boş bir şekilde yakıyoruz.
Hı hı.
E, tuzlu ve limonlu bol suyun içerisinde haşladıktan sonra içerisine tereyağı, domates salçası, bir kaşık biber salçası koyuyoruz. Eti kavurduktan sonra beraber harmanlayıp üstüne alabildiği kadar et suyu koyuyoruz. Daha sonrasında haşladığımız bamyaları içine ilave ediyoruz. Limon tuzu ve bol limonlu olarak da e, içine aktardıktan sonra da sofralarımıza getiriyoruz. Çok zor bir e, üretim ama çok güzel bir şey.
Yani hem üretimi zor hem de yemeğinin yapması zor değil mi?
Evet. Aslında şöyle, aslında şöyle söyleyeyim, padişah yemeği diye geçiyor.
Çorbasının daha doğrusu.
Gerçekten de padişahlara yakışır bir yemek. Tunceli Pertek ilçesinde bir bamya çorbasının olduğunu belki çok kişi bilmiyordu. Bunu sosyal medyada sürekli yayınlayarak ve birçok kişiye ikram ederek artık gün ışığına çıkarmış bulunmaktayız. Buradaki kadınlara da en azından bir sohbet alanı ve iş alanı oluyor. Buradaki kadınlar da çalışırken gerçekten çok mutlu olduklarını söylüyorlar. Sarı laleler aldım çiçek pazarından diyoruz. Biz de sarı çiçekler aldık bamya tarlasından diyoruz.
Koparabilirim ben değil mi?
Bakayım. Evet, tabii tabii koparabilirsiniz.
Koparabilirim dedim ama çok kolay kopmuyor.
Tabii biraz zor. Aslında yöntemi şöyle tutuyorsunuz dalda. Şöyle aşağı koyduğunuz zaman direkt kendisi çıt diye kopar.
Ama siz de yukarı çektiniz biraz önce.
Az önce ters olduğu için genelde biz güneşe bakarak yürümüyoruz.
Ben
Yani böyle bamyayı topladığımız zaman şöyle bu şekilde yapıyoruz. Aşağı doğru.
şurada varmış. Bunu kırayım.
Evet.
Şöyle tuttum.
Evet.
Tırnağımı bastırdım dibine ve böyle.
Evet. Evet.
<laughs>